Anne.
Lucky'nin annesi.
<laughs> Nicola, Lucky, ben bir markete kadar gidip geleceğim. Siz burada güzel güzel oynayın, olur mu? Tamam, ama bana marketten havuç alır mısın? Bana da ıspanak. Merak etmeyin, hepsi listede var. Ben hemen gidip gelirim. Dikkatli olun. Tamam. Şimdi bu topu hıp hızlı vuracağım. Ay, ayağım, ayağım. Oo, Lucky, Lucky iyi misin? Hayır, ayağım çok acıyor. Olamaz. Ümit de burada değil. E, ne yapacağız? E, seni hemen hastaneye götürmem lazım. Ha, tamam tamam, ne yapacağım biliyorum. Lucky, hadi bu kamyonun kasasına bin. Doktor McStuffins'e gidelim. Hadi Lucky, ha gayret. Hadi, hadi şunun kasasına. Hadi yavaş yavaş. Tamam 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 tamam. Hoppa. Merak etme, iyi olacaksın. Şimdi gidiyoruz hastaneye. Hadi bakalım. Dadi dadi, yol verin, yol açın. Kuzucuk, başka hastam yok değil mi şu anda? Hayır efendim, yok.
Da di da di da di da di da di.
Ha? Bu ses de ne? Doktor McStuffins, Lucky'nin yardıma ihtiyacı var. Ayağı çok acıyor. Gel bakalım, seni şöyle bir sedyeye alalım. Şimdi anlat bakalım bana ne oldu? Bahçede oynarken <laughs> topa vuracakken bir anda düştüm. Bu ayağım çok acıyor. Şimdi bir bakalım. Böyle yapınca acıyor mu? Peki böyle yapınca? Peki ya bu? Ay ay ay, el acıyor, el acıyor. Tamam. Şimdi bir röntgen çekelim. Ayağında tam olarak ne olduğunu öğrenelim. Canım acıyacak mı? Hayır hayır. Sadece hareket etme yeter. Hmm. Güzel. Kırık ya da çatlak yok. Sadece bileğini burkmuşsun. Merak etme, şimdi oraya ağrı kesici bir krem ve bandaj yapacağım.
Tamamdır. Bir iki gün ayağının üzerine basmamaya dikkat et. E, bu arada Ümit'in haberi var mı? Aa. Ümit markete gitmişti. O yüzden Lucky'yi kendim getirdim. Hmm, anlaşıldı. Kuzucuk, lütfen Ümit'i arar mısın? Gelip Nicola ve Lucky'yi alabilir. Tamamdır.
Evet, süt de tamam. Heh. Havuç ve ıspanak. Koca ayı, ıspanağın yok mu?
Ee, maalesef.
Ee, peki, o telefon. Efendim? Ne? Lucky, Lucky orada mı? E, onun, onun bir şeyi var mı? T- t- Tamam, tamam. Hem, hemen geliyorum ben.
Size çok geçmiş olsun. Of, umarım ki kötü bir şey yoktur. Bu aldıklarını şimdi tekrar geri yerleştireyim.
Geldim, geldim. İyi misin? Lucky, ne oldu? Neren acıyor? Ne oldu? Ha, iyi misin?
Sakin ol Ümit, sorun yok. Sadece ayağını burkmuş. Bir iki gün dinlendiğinde hiçbir şey kalmayacak.
Oh, demek sadece burkulma. Çok içim rahatladı. Teşekkür ederim Doktor McStuffins. Biz o zaman eve gidelim. Hadi gel bakalım Lucky. Hadi bakalım Nicola, atla kamyona. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.